Efendim kısaca görüşlerimizi ifade ettik. Çok güzel. Sayın Bakan Yardımcımızın da katılımıyla sektörle beraberiz. İnşallah inanıyorum ki burayı ziyaret edecek binlerce kişiyle birlikte Türkiye'nin ihracatı daha da artacak. Sayın Cumhurbaşkanımızın o gösterdiği hizmet ihracatı başta olmak üzere ihracattaki hedeflerin ulaşılmasına çok önemli katkı sağlar. Başta Ticaret Bakanımız ve ekibi olmak üzere ben bütün sektöre teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Hizmet ihracatımız ve gıda ihracatımızı daha üst noktaya taşımak için bu fuarlara çok önem veriyoruz. Ve otuz milyar dolar olan, e, gıda ihracatımızı inşallah daha üst noktalara taşıyacağız. Bu fuarı organize eden herkese çok teşekkür ediyoruz.
Bir yıllık bir emeğin ardından beş yüz firmayla, yirmi ülkeden katılımcıyla ve on beş bin profesyonel insanla fuarımızı açtık. Türkiye'nin ihracatına katkı sağlayan bir fuar olmak için uğraşıyoruz. Gıda ihracatımızın bu yılki hedeflerini tutması için çaba sarf ediyoruz.
Gıda ihracatı şimdi ülkemiz için çok önemli bir durumda. İnşallah ilerleyen dönemlerde tüm dünyaya açılmak istiyoruz. Hem restorançılar hem de gıdacılar olarak. Bütün ürünlerimizi daha güzel paketleyip daha güzel marketingini yaparak tüm dünyaya açılmak istiyoruz.
Bu fuar Türkiye'de gıda ile ilgili, gıda ihracatı ile ilgili yapılan en önemli fuarlardan biri, belki de en önemlisi. Niye? Çünkü beş yüze yakın katılımcı var, yüz elliye yakın yabancı ülkeden var. Bu gelen yabancı konuklarımız fuara katıldığında buradaki yerli firmalarla onları entegre ediyoruz. Buradan da onların bir alışverişi başlıyor. Gıda ihracatıyla beraber restoran, lokantaları da dünyaya açmak için çok ama çok önemli bir fuar.
İşbirliği yapmak istediğimiz bazı firmalar vardı. O firmaları burada görmek bizi de sevindirdi. En azından zaman ve şeyden de kısıtlanmış oldu. Biz firmalarla şimdi birazdan görüşüp onları da nakit girişimizi ülkemize sağlayarak Irak'taki firmalarımıza partnerlik yapıp bir işbirliği yapıp bunu da nakit döngü ülkemizde yaparak biz de az önce dediğimiz gibi katkı sağlamayı düşünüyoruz. Güzel firmalar var. Katılım sağlayan firmalara baktığımızda güzel katılım sağlayan firmalar var. Biz de temsilcilerimizle beraber inşallah burada şu anda belirlediğimiz on tane firma var. on tane firmayla beraber bir işbirliği protokolü imzalayacağız.
شەریکاتی تورکی تەبعەن لە ڕێکخستنی ئەم مەعرەز و پێشانگانە خبرە و تەجروبە و ئەزمونێکی زۆر زۆریان هەیە کە ئەتوانن هاوکار بن بیگوازنەوە بۆ عێراق، بۆ هەرێمی و کاری هاوبەش بکرێت، بە تایبەت لە مەجالی سناعەت، یعنی هەر تەنها تیجارەت نەبێت، یعنی لە مەجالی گواستنەوەی سناعەتی خۆراک، لە سێکتەری خۆراک، لە مەجالی سناعەت.
Yani güzel bir fuar. Bu ikinci senesi fuar hakkında yani fikrimi soruyorsanız güzel olmasını bekliyoruz. Daha sonraki senelerde daha güzel olmasını düşünüyoruz. Şu anda yeni bir fuar olduğu için yavaş yavaş gelişmesini bekliyoruz inşallah.
Until now from this expo we have been satisfied from the attendance and from the customers, but the feedback always comes after the expo. So we are waiting.
Fuara da ihracata birazcık ağırlık vermek için katıldık. İnşallah bu fuardan da beklentilerimiz işte güzel bağlantılar kurup Uno firmasını Türkiye'de olduğu gibi yurt dışına da açmak.
F İstanbul Fuarı beklentilerimiz tabii ki güzel bir network oluşturarak kendimizi, müşterilerimizi tanıtmak. Konya'da üretici olan bir firma olarak Konya'da da bu tarz makinelerin üretimde bulunduğunu insanlara, değerli iş insanlarına tanıtabilmek. Yıllardır zaten fuarlara katılımcı olarak katılan bir firmayız. Bu sene F İstanbul'dayız. Güzel, umutlu bekliyoruz ziyaretçilerimizi.
Biz heyecanlıyız. İlk defa bu fuara katılıyoruz. Fuarda çok verimli görüşmeler yapıyoruz. Umarım en kısa zamanda bunların faydalarını görmüş oluruz.
Şimdiye kadar çok güzel gördüm burayı ve çok memnun olduk katılmak için.
Heyecanlıyız öncelikle. İyi bir fuar geçirmeyi diliyoruz.
Öncelikle iki bin yirmi üç yılındaki bu anlamlı, e, gıda fuarını gezdiğimde bilmediğim birçok üretici firmalarla tanışma fırsatı buldum. Diğer taraftan da yine ilgili firmaların kıymetli yöneticileriyle tanışarak network'ümü geliştirmiş oldum. Sadece Türkiye içinde değil, farklı farklı ülkelerden tanışmış olduğumuz insanlarla da, kişilerle de ticaretimizi geliştirebilecek olduğu bir platform olduğu için organizasyonu yapanlara, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Öncelikle fuar alanı çok geniş kapsamlı, herkese böyle hitap eden ve herkesin ortak noktası olup birçok yerden, farklı yerlerden gelerek teşrif ettiğini düşünüyorum ve insanların bakış açısını da bu şekilde arttırdığını düşünüyorum. Bence bu fuarın yapılması, amaçlanması çok güzel bir şey. Herkesin farklı konularda, farklı odak noktalarının bir araya gelmesini düşünüyorum. Bu fuara geldiğim için çok mutluyum. Burada bir katılımcı olduğum için daha da çok mutluyum.
Biz Türkmenistan temsilen İstanbul Fuarı'na katıldık. Türkmenistan girişimcileriyle beraber geldik hepimiz. Yaklaşık on beş on altı tane firma var. Arkadağımız, Cumhurbaşkanımız sayesinde buradayız. Çok teşekkürler ediyoruz. Burada da çok iyi bizi ağırladılar. Çok sağ olun.
Hakikaten yabancı ülkelerden de gelenler var. İlgi fazla. Şu an için gayet güzel bir fuar. Başka fuarlara nispeten daha da böyle etkili bir fuar. Yabancı ülkelerden de katılımın olması tabii ki ilgiyi arttırıyor. Dolayısıyla hakikaten hoş bir ortam.
Bence fuar insanların, daha doğrusu ticaretle ilgilenenlerin kendilerini etrafa yayma, yani insanlara duyurma şeklini çok iyi bir şekilde biçimlendiriyor ve onu çok iyi bir şekilde yayıyor.